Benle böyle güleş tutanın.
Tutarız.
Vallahi
Sen Sivaslıysan ben de Çorumluyum.
başkanım var.
Başkanın olsun.
Başkanım hatırası için.
Ben armudun iyisini yerim.
<laughs> Armut ne? Armut hiç. Armut'un ne yer biliyor musun?
Ne ya?
Bilmiyorum. Buyur.
Söyle söyle.
<laughs> Yok, başkanım var. E, saygısızlık olur.
Abi söyle. Bırak başkanı şimdi. Başkan sensin.
Demeyeyim, demeyeyim, demeyeyim.
Armudun iyisini kim yer?
Dayılar yer, dayılar.
Yok.
Armudun iyisini kim yer?
<laughs> Demeyeyim, gel.
Yaş kaç?
Yaş elli bir doğumluyum.
Yani
Yani yetmişin üstünde.
yetmiş bir yaşındasın.
Doğrudur efendim.
Pehlivanlık var mı?
Gençliğimde her adam yıkamıyordu beni.
Ciddi mi söylüyorsun?
Vallahi diyorum.
Beni gözüne kestiriyor mu?
Yok gençsin.
Hı.
Seni sıksam sıkılmaz. Ama ben öyle değilim. Yaşlıyım.
Bırak bırak. Sen de sıkısın maşallah.
Ne?
Davar geliyor.
Ha, koçları getir.
Kim getiriyor?
Yasin getiriyor.
Oğlu mu?
Evet.
Gel karşılayalım o zaman. Evet değerli dostlarımız, Kangal'daki yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi Türkiye'nin en kaliteli koçlarını karşılayacağız. Yasin evladımız getiriyor. İsim ne Hacı abi?
Aziz amca.
Aziz amca.
Heh.
Soy ismin amca mı?
Yüksek.
Evet.
Aziz Yüksek.
Sivas'ın dağları tümsek, ekranlara geliyor Aziz Yüksek.
Yüksek.
Evet, koçlar da geliyor değerli dostlarımız.
Heh.
Abi bunlar ne koçu?
Bunlar Kangal'ın has koçları.
Kangol'un has koçu.
Kangal. Heh. Ak Karaman.
Evet. Ak Karaman.
Ak Karaman.
Abo. Ak Karaman koçu değerli dostlarımız. Şu anda sularını içecekler. Şöyle fazla da ürkütmeyelim, biz o tarafa doğru dönelim. Abi bu şimdi Ak Karaman koçu mu?
Evet. Kangal Ak Karaman.
Yani cinsi, ırkı Sivas Kangal.
Kangal.
Abi bunda nasıl bir kuyruk var böyle ya?
Yahu kaç kilo gelir bir kilosuna bak da en aşağı yüz altmıştır.
Kaç kilo gelir? Değerli dostlar. Değerli dostlar, yalnız ne yapmışlar biliyor musun? Bütün koçlara ay yıldız mührü vurmuşlar be.
E tabi Türk oğlu Türk.
Vay Aziz abi. Abi maşallah bu ne böyle ya, tosun gibi ya. Ayda. Ortalık karıştı değerli dostlar.
Koyunu tutacak diye huylanıyor. O yaralayabilir. Koçu tutuyor diye huylanıyor. Koçu tutuyor diye sana saldırıyor.
Evet abi şimdi.
Kangal Akkaraman'ın özellikleri, özellikleri Kangal Akkaraman'ın özelliği on yedi kaburgadır.
Abi ne abi söyle abi şimdi.
on altı kaburga, on yedi kaburgadır. Ee, kafa yapısı, kaburga bir tarafta örnek on altı, bir tarafta on altı.
Yani kaburga nasıl oluyor? Normal koyunda koçta kaç tane var ki?
Normalde on iki on üç kaburgadır tek tarafta.
Evet bunda
Ama Kangal Akkaraman'ın özelliği vücut yapısı, fizik, kafa, kulak, ayaklar, e, kaburgası bir tarafta on yedi tanedir.
otuz iki.
on altı on yedi.
Ne otuz iki?
Kaburga, otuz iki kaburgalı.
Saydın mı abi?
Evet efendim.
Say abi.
Bir koyunum öldü. Özellikle başkan geldi.
Konya
E, Konya Üniversitesi'nden.
Selçuk Üniversitesi'nde koyunumuz projeli yirmi yıldır. E, veterinerimiz var, hocamız var Beyit Coşkun.
Veterinerimiz var Necip Kılıç.
Abi siz şunu mu söylüyorsunuz şimdi? Türkiye'nin en iyi koyun ve koçu Kangal'da mı diyorsun?
En kaliteli koyunu Kangal'dadır.
Evet efendim, evet.
Aynen.
Peki bu kaç kilo?
Canlı ağırlık yüz elli yüz altmış kilodur.
Kilo gelir.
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 Ölüsü.
Tartmaz. Yahu yarıya böl, gene eti çıkar kaç olur?
Peki bunlar abi damızlık mı yoksa bunların
yetmiş kilo.
Damızlık.
koyunu koçu, mesela koyunu var mı bunun?
Damızlık.
Var. Var. Koyunumuz da var, sürümüz de var.
Kaç kilo süt veriyor Aziz abi?
Biz sağmıyoruz efendim.
Ne yapıyorsun?
Sağma yok.
E, kuzusu emiyor dolanıyor da.
Kuzu eminsin, yani koç yetiştiriyorsun sen.
Koç, koy, evet, damızlık.
Eyvallah.
Üreticilik, evet.
Değerli dostlar, yemin ediyorum bunu var ya büyükbaş niyetine iki kişi paya girer yani ha.
Evet.
Abi yüz elli kiloya yakın
Aynen.
Koçluk,
diyorsun.
Sivas'ın
elli altmış tane koçluk veriyorum senede.
elli altmış tane koçluk.
Evet, Kayseri, Sivas, Ankara'ya kadar.
Ankara. Kaça gidiyor bu?
Bu şimdi verse yüz elli kağıt vermem.
yüz elli bin lira.
Evet.
Yahu sen kafayı mı yedin Aziz abi?
Sen ne konuşuyorsun kendi kendine ya?
Lan yüz elli. Aziz abi.
Buyur efendim.
Bir dur ya.
Veremem şapkamı efendim.
Ulan Aziz abiye bak ya.
Yiğidin şapkası verilmez.
Mert çıktı. Abi o ne orada ya? Alırlar şapkanı. <laughs> Alırlar. Şöyle bir kafan güneş görsün.
Yani u- uyanık.
Millet, millet bir yiğit görsün. Aziz abi sen buna şimdi ciddi ciddi yüz elli bin kaç?
Ciddi diyorum. Vallahi ciddi diyorum. Yani vermem.
yüz elli bin liraya vermem diyorsun. Abi ben yedi kişilik kurbanı elli bin liraya aldım be.
Onlar ne ki?
Allah Allah.
Vallahi rık.
Yani bu diyorsun yüz elli bin lira.
Evet efendim.
damızlık olduğu için, damızlık olduğu için damızlık değerli Sivas genelinde normalde kasaplık olsa belki en fazla on bin lira olur, on bin T L olur yani.
He? Normali?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.